Şu usulle devam etmesi lazım. Buyuruyor, buyuruyor ki Rabbimiz. Şimdi bir vaiz, bir müftü, bir hoca, normal bizim bir cemaatimiz bir kimseye İslam'ı anlatırken nasıl bir yol tarif etmeli, nasıl bir yol izlemeli? Ayet-i kerimeyle ben size cevap vereyim. Kur'an-ı Kerim'de buyuruluyor ki: "Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen" buyuruluyor. Sen Rabbinin yoluna iyilikle, güzellikle nasihat ederek Rabbinin yoluna çağır ve onlarla en güzel bir şekilde mücadele et buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine deve işkembesi atılmıştı. Efendimizin ayaklarının altına dikenler dökülmüştü, dikenler koyulmuştu. Efendimiz davasından vazgeçti mi? İslam'ı anlatmaktan, doğru hakiki Müslümanlığı anlatmaktan vazgeçmiş miydi? Hayır, o işte bu ayet-i kerimede ifade edildiği üzere hikmetle, güzel öğütle onlarla en güzel şekilde mücadele etmişti. Bugün biz İslam adına birilerini tekfir ederek, İslam adına birilerinin adına bir cemaatimize bilmem ne çekmek için yalan söylüyor, hadis diye paylaşıyoruz. Bir şekilde uydurma aslında kullandığı şeyler ama biz kendi cemaatimize, kendi topluluğumuza eleman toplamak için, eleman toplamak için yalan söylüyoruz. Efendimizin hadisi olmadığı halde hadis diye uyduruyoruz. Biz özellikle bırakın normal cemaati, ne olursa olsun, sen hangi davayı güdüyorsan güt, senin davan İslam'ın davasının önüne geçemez. Bu dünyada sen Müslümanım diyorsan eğer, iman sahibiyim diyorsan eğer, senin hiçbir davan, parti davası, cemaat davası, bilmem ne davası olursa olsun, hiçbir davan İslam'ın davasının önüne geçemez. Şayet geçerse orada artık Efendimiz buyuruyor ki, hani Mekke müşrikleri Efendimiz'e ne, ne vaat ettiler? Seni Mekke'nin en ileri geleni yapalım. Seni Mekke'nin en zengini yapalım. Seni Mekke'nin en güzel kadınıyla evlendirelim. Ne imkan veriyorsan, yani ne istiyorsan biz senin ayağının altına serelim demediler mi? Bunu da yapacaklar da. Ebu Cehil, Ebu Sufyan, Ebu Leheb bunu da yapacaktı. Efendimiz'e her türlü nimeti ayaklarının altına serdiler. Bugün bizim de yapacağımız bu olmalı. Efendimizin ona verdiği cevapla inşallah bunu sonlandırayım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara karşı dedi ki, bir elime güneşi, bir elime de ayı verseniz ben yine bu davamdan vazgeçmem buyurdu. Biz bir elimize güneşi, bir elimize ayı da verseler, trilyonlarca para da dökseler, bize neyi vaat ederlerse vaat etsinler, biz bu davadan dönemeyiz. İslam'ı anlatmakla, Müslümanlığı anlatmakla sorumluyuz. Günümüzde, geçmişte Çanakkale'de, Malazgirt'te bir şekilde cihad etmek, yani bir fiil cihada katılmak farzdı. Günümüzde artık iki tane cihat var. Birincisi kal ile, yani sözlerimizle, İslam'ı anlatarak, iyiliği emredip kötülükten sakındırarak, ikincisi de halimizle, gerçekten hayatımızın odak noktasına, ortasına İslam'ı oturtturarak, yaşayarak.